Evet, pitalarımız çıktı fırından. Gayet hoş oldu. Hepsi gayet yumuşak gördüğünüz gibi. Üstlerinin biraz kızarmış olduğuna bakmayın. Pişince siz de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Herkese afiyet olsun. Evet, herkese merhabalar. Bugün meşhur pita ekmeği yapıyoruz. Malzemelerimizden unumuz var. Bir buçuk su bardağı suyumuz mevcut. Bir bardak su bardağı yoğurt, bir buçuk su bardağı süt, yarım paket maya, yarım çay bardağı ince yağ, bir avuç şeker, bir avuç tuzumuz var. Ben ekstra olarak da e, ekmeğimin içine biraz ekşi maya atacağım. Lezzeti daha güzel olsun diye. Arzu ederseniz bununla ilgili de diğer videolarımda bulabilirsiniz. Şimdi malzemelerin yapım aşamasına geçelim. Her zamanki gibi unumuzu tezgahımıza boşaltalım. bir kilo unumuz var burada. Unumuzu yine her zamanki gibi evet. Orta kısmı. İlk önce sütümüzü boşaltıyorum. Orta kısmına. Sütümüzü boşalttıktan sonra yoğurdumuzu vereceğim. Yoğurdu veriyorum. Yoğurdu verdikten sonra ince yağımızı ortasına atacağım. Aynı şekilde de öbür elimizle yedirmeye çalışıyorum orta kısımlarına. Buradan suyumuzu ilave yapacağım. Suyumuzu ilk önce çok vermeyelim. Belki cıvık olabilir. Suyumuz biraz dursun burada. Artı mayamızı atıyorum içine. İç kısmına mayamızı da attıktan sonra tuzumuzu unumuzun kenarlarına gelecek şekilde ayarlıyorum ki karışacağı zaman daha güzel yesin. Aynı şekilde şekerimizi de kenarlarına atıyorum. Ve e, ekşi mayamdan atacağım. Görmüş olduğunuz ekşi mayamdan ben şöyle içine bir bir de yarım atmak istiyorum. Lezzetli olsun diye. Evet, malzemelerin her zamanki gibi orta kısmını ilk önce bir yedirelim. Biraz kıvamına gelsin. Ve yine her zamanki gibi unlarımızı kenarlardan doğru başlayalım, iç kısmına doğru çekmeye. Acele etmeden yavaş yavaş. Ne diyorduk? Her zaman mutfağımızda güzel dakikalar geçirelim. Bir işi yaparken gönülden sevgiyle yapın. O size hem lezzet bakımından hem de ürünün çıktığı zaman daha güzel olduğunun karşılığını verecektir. Ve artık gördüğünüz gibi orta kısmın tamamen hafif kıvamına geldi. Geri kalan unlarımızı da artık yedirebiliriz hamurumuzu.
Evet, toplamaya gelirken gördüğünüz gibi bir yarım bardak daha un ilave edebilirsiniz. Toplama aşamasında çünkü hamurumuzun kendine gelmesi lazım. Ben bunu ortalama bir yarım bardak un ilave yaptım. Ayarınızı kendi evinizde de kendi göz kararı yapabilirsiniz. Hamurun yumuşaklığını size zaten göstereceğim. Artık hamurum gayet toparlandı. Hamurumuzun yumuşaklığını görüyorsunuz. Gayet hoş. Birkaç kez daha şöyle unlayıp tur attırdıktan sonra dinlenmeye bırakacağız. Ve ardından yumaklarımızı keseceğiz. Hamurum oldu artık. Ve bunu artık bir yarım saat kadar bekleteceğim dışarıda. Mayalandıktan sonra ayarlamasını yapacağız. Hamurumuz kendine geldi. Şu an gayet iyi. Siz duruma göre isterseniz yarım saatten de fazla bekleterek daha güzel mayalanmasını sağlayabilirsiniz. Mayamızı çıkartalım. Evet, şimdi yumaklarımızı ayırıyoruz. Fazla büyük yapmayın yumakları. Yani avucunuza sığacak kadar yumaklar yapın. Evet, bunları da aynı şekilde yapıyoruz. Ve ondan sonra çevirmelerine geçeceğiz. Evet, hamurumuzun büyüklükleri ortalama bu şekilde ideal. Evet, yumaklarımız bittikten sonra çok az bekletelim. Ondan sonra yumaklarımızı açıp tepsiye koyup fırınımıza atalım. Evet, bunları açarken de bir yandan iki yüz kırk iki yüz kırk beş derecelik fırın ayarımızı açalım. Fırınımız ısınsın. Biz bunları yapana kadar hemen fırınımız ısınır ve fırınımıza atacağız, pişireceğiz. Evet, fırınımızın ayarı geldi. Artık pitalarımızı fırınımıza verebiliriz. Pitalarımızı tepsimize alalım. Evet, pitalarımız çıktı fırından. Gayet hoş oldu. Hepsi gayet yumuşak gördüğünüz gibi. Üst yerlerinin biraz kızarmış olduğuna bakmayın. Pişince size ne demek istediğimi anlayacaksınız. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Evet, ekmeklerimiz pişti.